Böyle bir arkadaşın mı var senin?
Tamam dedi. Bayağı böcek koleksiyonu yapıyor ya yani.
Hashtag inşallah maşallah Adnan Oktar kedicik. Biz şu an suç işledik mi? Ya bir dakika. <laughs>
Totosu da doğru durmuyor ki. <laughs> Yani şimdi onu mu analiz edeceğiz?
Zen duruşu yerde kalıyor.
Yine Google açacağız.
Ayağıma küçükten bir bebek takılıyor. Girmedik bu arada.
Ne biçim intro lan?
Bu şarkıyla kavuşuruz. Rüyalarda buluşuruz. Rüyalarda buluşuruz.
Rüyalarda Buruşuruz programına hoş geldiniz. Alkış bekliyordum ama.
<laughs> Zeynep Hanım mikrofondan ses çıkacak diye hiç hareket etmiyor.
Ben Nebiye Arı. Yanımda komedyen arkadaşım Bayram ve rüya yorumları uzmanımız Zeynep Hanım var. Sizden gelen rüyaları yorumlayacağız. Biraz alaycı, biraz ciddi bir şekilde. Hep beraber inşallah bu programı inşallahla maşallahla başlatarak <laughs> sonu gözü olarak hadi inşallah girmeyecek.
Sonu kötü oluyor. Neyse daha çok izlensin diye bu kısmı şeye koyarız. Hatta hashtag inşallah maşallah Adnan Oktar kedicik bilmem ne.
Böcek koleksiyoncusu diye isim verdim ben bu rüyaya. Hemen okuyorum rüyayı. Rüyamda bir peygamber devesi gördüm. Ama biraz değişikti. Alt tarafı normal peygamber devesi, bacakları. Ama üstü sarı benekli mor bir tırtıla benziyor. Değişik diye düşündüm. Bunu koleksiyonuma ekleyeyim diye elime aldım. Ama elime aldığım anda bir anda parazite dönüştü. Alt tarafındaki bacaklar yok oldu. Ve elimi emmeye başlıyor. Sülük gibi. Zar zor elimden ayırıp yere atıyorum. Öyle de rüya bitiyor.
Hocam bunu ben merakla bekliyorum. Üzerine yapacak bir şakam yok. Yemin ediyorum öyle bir rüya ya.
Ama bu kişi zaten peygamber devesi, işte tırtıl vesaire. Bence kafasında düşündüğü bir güzel bir durum, bir kısmet bir şey var. Bu enerjide davranıyor ama bakış açıları olabilir, kötü sonuçlanacağına dair bir takım kötü fikirleri, negatif fikirleri olabilir, negatif enerjide olabilir. Onun kötüye dönüşeceğini düşünerekten onun parazite dönüşmesi bu şekilde yorumlayabiliriz yani.
Hocam ben bir şey söyleyeceğim, araya gireceğim. Şimdi mesela bu rüyalarımızda gördüğümüz hayvanlar vesaire var ya.
Evet.
Bunlar gündelik hayatta etkileşimde olduğumuz daha ziyade hayvanlar oluyor ya.
Evet.
Mesela kedi görüyorsun, köpek görüyorsun, bir şey görüyorsun ya da televizyonda görüyorsun.
Evet.
Bir insan nasıl peygamber devesi görüyor? Ya kaç kere gördün hayatta herhalde.
Tam hatırlayamamış ya zaten.
Peygamber devesi gibi bir şey.
<laughs> Onun için bir tarafı tırtıla dönüşmüş.
Peygamber devesi aslında zen duruşu biliyorsun. Uzun süre aynı yerde kalıyor.
Yine Google açacağız.
Aynı yerde kalıyor sanki meditasyon yapıyormuş gibi. Üstü de tırtıl hani güzel bir şeye dönüşeceğinin hevesinde aslında. Öyle bir enerjide.
<laughs> İnsanlar boşu uzman olmuyor.
Ama mesela
Yemin ediyorum hiç alakası olmayan bir şey.
diyelim ki sen kedi gördün. Tamam mı? Ben de kedi gördüm. Ben kedilerden korkuyorum. Sen kedilerden korkmuyorsun. Farklı yorumlayacağım o zaman ben yorum.
Peki böcek koleksiyonu yapması hocam.
Hocam o zaman bu mesela atıyorum ben rüyada işte kedi görmek diye Diyadinnet'ten arattım. O zaman bu doğru bir sonuç vermez bize.
Değil, evet.
Tamam. Onun için Zeynep Hanım'a gidin. <laughs> Hemen reklam yapıyorum.
Adamın böcek koleksiyoncusu olması asıl ilginç değil mi yani?
Evet işte orada zaten beklenti içerisinde güzel bir şeyler yaratmak istiyor.
Rüya anonim mi gelmişti bize?
Ay rüya yok, tanıdığım bir arkadaşım. <laughs> Bayağı böcek koleksiyonu yapıyor ya yani. Hamam böcek.
Böyle bir arkadaşın mı var senin?
Evet böyle <laughs>
Ve sen hiç çekinmeden programa bizimle <laughs> devam ediyorsun.
Ben şu an şoktayım.
bir tık psikopat katildir. <laughs> Ama sadece böcek katil yani.
Jeffrey Dahmer'la arkadaşmış.
<laughs> Ya bence katletmiyordur da katledilmişler üzerine <laughs> bir koleksiyon sevdası var diyebiliriz.
Evet.
Biz şu an suç işledik mi? Ona göre YouTube'a devam edelim. Bir şey
Ne
Yorum yapıyoruz zaten.
ister.
suçu işlemiş olabiliriz?
Tamam devam et.
Tamam, devam.
<laughs> Biz aynı anda azarladık ya kızı.
Avukat mı?
Tamam devam et hadi.
<laughs> Devam et.
Böyle arkadaşlarım var, olmaz olsun, devam et.
Çok daha kısa bir rüyamız var. Kral Çıplak rüyası bu. Çıplak şekilde
Bir de her şey kendi adında böyle dizi başlığı gibi şey yapmış ya, bu bölümün adı Kral Çıplak gibi.
bölüm başlığı, nasıl diyeyim, bir arkadaşımız da şöyle bir rüya göndermiş diyemem şimdi. Onları ben koleksiyon yapıyorum.
Evet.
Kafamda böcek koleksiyonu gibi.
Kral çıplak.
<laughs> Çocuk diyor ki çıplak şekilde üst geçitten metroya doğru koşuyordum. Rüya sadece bundan ibaret.
Bu kadar mı?
Bu kadar mı?
Başka hiçbir şey yok. Bu kadarcık.
Aylık akbilini yenilesin. Ben öncelikle de ilk <laughs> tavsiyem bu.
Türkiye'de mi yaşıyorsun acaba?
Ya nerede?
<laughs> Bana öyle
Yani buna ne kadar derin bir yorum yapabilirim şu an bilemiyorum ama <laughs> çıplaklık utançla yorumlanır. Yani utandığı bir şey var. Belki akbili bitti diye mi korkuyor? Nedir <laughs> anlamadım.
<laughs> Yetersiz bakiye sesinden çok utanıyorum.
Yetersiz bakayım, evet.
metrobüsle ilişkiye giren adam videosu geldi.
Ya ben ona inanamadım ya. Daha önce damacana duymuş. <laughs> Şey böyle bir anda da gördüm, çok özür dilerim. Buna girdik ama.
Burayı
Daha önce damacana böyle. Ya orada bak adam, fark ettiniz mi? Adam kafasını dayamış. Bence ayakta uyuyor falan, ara ara dizi öne gidiyor. Ya da yakıştıramadım ya bir insanın metrobüse ilişkiye girebileceğini.
Ben görmedim o videoyu. Görmedim.
Abi o videoyu net izledin mi?
izledim.
Ayakta uyuyor gibi.
Ama yani totosu da doğru durmuyor ki. <laughs> Şimdi onu mu analiz edeceğiz burada?
Ya bir dakika. <laughs>
Ama Twitter'da çok güzel bir şaka yapmışlar. Sadece onu deyip bitirmek istiyorum.
Metroseksüel mi?
Metroseksüel.
<laughs>
<laughs> Bence o harika.
Güzel.
Bu arkadaşlar biraz teşhircilik arzusu mu var acaba diye böyle bir panikle mi diyorsun?
Ama koşturuyormuş ya. Panikle, evet.
Ama neydi bir tane...
Ya metrobüsü kaçıracak ya akbili yok. Bir şey yok yani.
Çok sığ oldu bu. Bunu beğenemedim.
Ya sığ değil, adam çıplak gidiyor.
<laughs> Peygamber devesinin üstüne bu rüya çok kötü geldi.
Belki de artık yaşadıklarından bıktı böyle çıldırasıya.
Bıktı artık. Koy verdim bitti diyor.
Neydi o bizim Türk filmlerinde bir tane çıplak koşan adamımız vardı ya. Neyse.
Arşimet mi? <laughs> Kaldırmadım.
<laughs> Evet, <laughs> Türk filmlerinde oynayan Arşimet kardeşim, aynen haklısın sen. Bu kadar mı hocam ya?
Bu kadar mı? Ne diyeyim yani, adam koşuyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Hoca daha üzerine ne anlatsın? Bir cümle yazmış zaten. Kendi emek harcamamış rüyayı gördükte.
Biraz daha detaylı gönderirlerse rüyalarını.
Bir de kardeşim o kadar çıplaksın, koşa koşa metroya mı koşuyorsun?
Hangi durak mesela falan diye mi detay hocam? Ne verecek Allah aşkına?
<laughs> Altunizade'ye koşuyor. <laughs> Bence öyle olsa bir protesto eylem olabilirdi yani.
Evet. Evet, değil mi?
Ben hep bu yakada düşünmüştüm. Avrupa yakası Altunizade hiç aklıma bile gelmez.
Yani burada koşsa insanlar güler ama Altunizade'de bir koşsa.
<laughs>
Sen bizim bacımızın, anamızın yanında nasıl çıplak koşuyorsun diye. Dalmazlar mı?
Evet, dalarlar.
Dalarlar ya. Bence dalarlar.
Sen şöyle söyleyeyim, şirin evlerde öyle koşsa harcarlar yani.
Evet. <laughs>
Ayağından vuran olur mu?
<laughs> Aynen. Düşürelim şuna bir çelme takalım. Cinsiyet de fark etmez.
Sabah bir rüya gördüm. iPhone 15 alıyordum rüyamda.
<laughs>
Herhalde zengin olacağım yakında diye kalktım.
Telefonun e-maili bitmiş, şebeke çekmiyor.
<laughs> Benim bir arkadaşım. <laughs> Sonra gitti 700 lira e-mail attırmış kaçak bir yerden.
Bir de iPhone 15'in zenginlik şeyi olarak görmesi de ayrı bir fakirlik şeyi değil mi?
Ben statü ya ben bir ama bak sana şöyle söyleyeyim, kodlarımıza işlenmiş bir şey gibi ya bu fakirlik.
Bence kesinlikle ya.
Ben de küçükken Çarkıfelek çok izliyordum. Bu Mehmet Ali Erbil sunuyordu ya. Orada bir şey olduğu zaman tam da şimdi programı hatırlamıyorum. Bir yere giriyorlardı, oradaki her şeyi bir sürede almaya çalışıyorlardı ya.
Evet, almaya çalışıyordu.
Ben orada hep ütü mütü alıyordum rüyamda, <laughs> tamam mı? Böyle orada çok pahalı eşyalar var lan git. O zaman akıllı telefonlar yeni çıkmış, akıllı telefon al, tablet al. Ben böyle ütü alıyorum, saç kurutma <laughs> makinesi. O zaman 3 numara saçlarım saç Ya sonra çok bir pişman oluyordum rüyamda, ya bunu niye yaptım falan diye.
Ne kadar fakir.
Ve sınırsız abi rüya alemi ak git ama kodlarımıza işlemiş bir şey vardı yani.
Nasıl bak tesir etmiş görüyor musun? Travma olmuş.
Benim de geçen senelerde bir dolarım oldu. Hemen gittim bulaşık makinesi fırın falan aldım. Yani hani gidip o yurt dışına gideyim o parayla falan gibi öyle bir şey kafam çalışmadı yani. Tatile gideyim de düşünmedim. Hemen ev eşyası alayım falan dedim.
Kolektif kıtlık bilinci diyoruz.
Kolektif kıtlık bilincine. <laughs>
<laughs> Altunizade metroda.
Ama hocam hiç anlamıyor. Fark ettiysen hocam hiç anlamıyor bu konulardan yani.
<laughs> Hoca fakirlik ne lan diye.
Onun bizimle aynı sınıfta olmadığına eminiz yani.
Yok öyle demeyeyim de.
Öyle demeyelim şimdi antipati uyanmasın ama zenginim. <laughs>
Değil mi? Elim kolum çok mu hareket ediyor acaba? Yok, hareket ediyor derken.
Tamam.
Yanlış hareket ediyor gibi.
He çok özür dilerim. Ya ben hep azarlanıyorum ya program boyunca.
Hayır hayır, yok öyle bir şey.
Bir kere biz yerli ve milli bir program yaptığımız için seyirdim.
Evet.
Bu çok gayrimilli bir hareket değil yani, bunu kim yapmıştı ya? Kılıçdaroğlu bile yaptı diye hatırlıyorum. Ama çok gayrimilli bir adam olmazsa. <laughs>
Mecliste yapıldı bu yani. Cul du sac. Ben bunu hiç söyleyemiyorum ya.
Kül de sac.
Bana mahlas attığınız zaman Fransızca, İngilizce falan atmayın ya.
Küldösak.
Türkçe, Türkçe. <laughs> Türkçe atarsanız çok memnun olurum.
Ali diye mahlas direkt kolay okunsun.
Arkadaşımız şöyle bir rüya görmüş.
Bu rüyaya isim vermedin mi?
Yok bu rüyaya.
<laughs> Şey sadece mahlas olduğu yeter.
<laughs> Çünkü mahlası var.
Kül de sac.
<laughs> Köldesak.
Kül de sac.
Geçen yıl istifa edince ne yapacağımı şaşırdım. Boşluğa düştüğüm zaman işte bir yandan tez yazarken bir yandan da biçki dikiş kursundan tut da Arapça dil kursuna kadar almadığı <laughs> İsmek kursu kalmamış yani. Deprem olana kadar tabii demiş. Gözümdeki probleme rağmen dikiş kursuna gittim. Düz makinede bile 40 tane hattı olan kötü bir dikiş oluyor. Kursiyerlerin hepsi ileri seviyede dikiş becerisi olan insanlardan oluşuyor. Kendimi okumaya henüz geçmemiş, sınıfta kırmızı kurdele takılmış en son kişi gibi hissediyordum. Bu başarısızlık ciddi ciddi rüyama giriyor. Bu sefer girişi çok acayip oldu. Artık aptal mıyım yoksa abdal mıyım bilmiyorum ama demiş. Daha rüyaya girmedik bu arada.
Bu ne biçim intro lan harbiden. <laughs> Programa bizden çok emek harcayan bir rüyasına adam.
Şoktayım. Kaç dakika görmüş anlamadım. Evet.
Evet.
Ama hocam seviyor ekstraları.
Hocam bu şeyler gerçek mi?
Uzun uzun.
Ben kendi şahsi meselelerimi soruyorum. Bu 7 saniyeden uzun sürmüyor diyorlar.
Vallahi bence daha fazla sürüyordur. Rüya.
<laughs> Uzman hocam ya.
En uzun rüya görme süresi.
Çok uzman bir yorum oldu.
Çünkü
Ya
<laughs>
neden?
bence daha çok sürüyor diyor.
Bunu zaten görebiliyorsun. O REM uykusunda gözler sürekli o uzun bir süre aslında. Arka arkaya bir sürü rüya görüyorsun.
Yalan bu bilgiler diyorum. Rüyasına geçiyorum o zaman. Rüyada çok sevdiğim bir zamanlar hocam, şimdilerde hocadan öte yol arkadaşım olan bir insanın evindeyim. Salonuna Zenit marka.
Hocasıyla mı evlenmiş? Ben bir dakika Ahlaki bir şeyler az önce tartışıyorduk benim el hareketlerimi.
Hayır canım, hocasının evinde.
Yok aşkım, yol arkadaşım dedi, arkadaşı yani.
Ha,
Ha tamam.
Onun evindeymiş.
arkadaşı. Hı.
Yani yol arkadaşım dedi, öyle bir yol
Ha.
Hoca ama.
arkadaşlığı değil, evet. Hocası normal arkadaş.
Evet, hocası evet. Ha.
Bu senin rüyan mı? Bu kadar emin konuşuyorsun bu kişi hakkında. <laughs> Bize böyle <laughs> yok canım yani öyle değil diye.
Hayır canım, okuduğumu anlayabiliyorum.
<laughs>
Neyse, onun salonundaymış. Salonuna Zenit marka bir makine kondurmuşum diyor.
Dikiş makinesi.
Markasını da evet, dikiş makinesi. Çakkıdı çakkıdı elbise dikiyorum. Elbisenin her detayı hala gözümün önünde.
Kenan Doğulu'ya telif vermemiz gerekecek mi? Çakkıdı çakkıdı kullandığımız için programda.
Hayır.
Denim bir elbise üzerine ekru el işi dantel bir aplike yapıyorum.
Wow.
Buraları senin için tercüme etmek gerekirse <laughs> dikişin ayrıntılarından bahsediyorum.
<laughs> Evet, aplike. Evet. Selanik, Kıbrıs, Kanaviçe. Ben de boş değilim hocam.
Oh
Vay vay
Ya
maşallah.
vay. <laughs>
babaannemin hayretlikleriyle az takılmadım.
Örgü şeylerine başlayacak şimdi, bir de gösterirsem. Makineyi profesyonel bir edayla çevirirken ayağıma küçükten bir bebek takılıyor. <laughs> Böyle eti cici bebe ambalajındaki bebek gibi ama diyor. Emekleye emekleye dizime oturuyor. Hocama diyorum ki, hocam bu çocuk kimin?
Biz yaptık.
Vallahi benim değil diye yeminler içiyorum diyor. <laughs> Meğer hocamın hiç kimselere söylemediği koruyucu aile olma süreci varmış ve minik rüyama girdiği gün hocanın evine gelmiş kalıcı olarak. Bayağı abdala malum olmuş tadında bir rüya.
Evet, malum olmuş. Bir defa zaten zor bir süreçten geçerken görüyor. Bir defa başarısızlık, yetersizlik, bunlarla ilgili ciddi korkuları var bu kişinin. Ve bak gözüm diyor hani bozukken bile dikiş kursuna gittim. Zorlayıp kendi bir ispat çabasına girmiş işsiz kaldığı için. Böyle bir korkusu var yani.
Aynı sorunu yaşıyorum.
İptal. <laughs>
Dertler.
<laughs> Hocam benim hayatımı düzeltecek inşallah. Her şeyi kötü, her şeyi iptal ediyoruz.
Alnına iptal yazıp evet.
Anında iptal yapıyoruz.
7 7 7.
<laughs>
<laughs> Öğrendim.
Öğrendin.
Sonra bak hocasının evine gidiyor ki bence o hocasına değer veriyor, saygı duyduğu ya da belki hani yol arkadaşım falan da demiş, kılavuz gibi görüyor onu, ona akıl verebileceğini düşünüyor. Onun evinde görüyor çünkü gerçekten tavsiye ihtiyacı olduğu bir dönemden geçiyor bence. Ve zor bak aplike işte bilmem ne bir sürü böyle tasarım bir şey yapıyor. Yani bence bu kişinin hani bizi dinliyorsa mücadeleyle veya zorlukla ilgili bir başarı tanımı var. Yani zor bir şeyleri yaparsa kendisini başarılı görüyor. Mesela bunu iptal etmesi gerekiyor. Bunu temizlemesi gerekiyor. Ve tabii ki o ayağına bebek takılması vesaire vesaire tabii ki malum olmuş olabilir. Hani yol arkadaşının belki benzer frekansa girmiştir, telepati olmuştur vesaire. Ama bebek normalde rüyada kısmettir. Yani ona yol gösterebilir belki sonraki süreçte ne oldu bilmiyorum ama belki iş bulmasına yardımcı olmuş olabilir, doğru tavsiyeyi vermiş olabilir gibi şeyler çıkar yani.
Biraz da mükemmelliyetçi değil mi ya? Çünkü dantel, aplike bilmem ne o kadar detay görüyor ki rüyanın içinde.
Mükemmelliyetçi zaten işte. Başarı kodlaması var.
Zaten o kadar... Şimdi hocam benden daha iyi bilecektir ama <laughs> hocam tabii ki şimdi benden daha iyi bilecek ama işsiz kalmış kalmamak için diyorsun ya bütün istek kurslarına gittim bilmem ne.
Siz de kavrulacaksınız. İşte bak ispat etmeye çalışıyor kendisini aslında.
Evet.
Bir de şey böyle tüm markaları da vermiş ya, Zenit marka hani dikiş makinesi, eti cici bebe falan çocuğu.
Başak enerjisi hissettim ben onda. Başak Burcu kesin.
Bir de çocuğu da normal bir çocuktan görmüyor ya. Sadece böyle gördüğü
İyice Cici bebe ambalajındaki çocuğu görmüş falan. Her şey mükemmel rüyada.
Her şey marka yani, marka değeri.
Güzel yani, güzel.
Belki de çocuğu kıskanmış mı acaba diye düşündüm ben yani bir yandan da.
Neyi kıskanacak?
Şimdi o kişi bebeğin korumacı aile olmuş ya, belki çok kimseyle paylaşamamıştır ama onunla canlı gönülden, yani gönülden bir bağı vardır.
Hocayı çok seviyor ya. Gerçi kendisine
Rüya yoluyla iletişim kurmuş olabilirler açıkçası.
de biraz koruyucu, yol gösterici falan olmuş ya.
Kesinlikle. Yani bak orada bir tavsiye eden bir kılavuz bir adam bu ona yani.
Oradan bir empati falan.
İnşallah dinlemiştir sonraki tavsiyelerini.
O zaman sıradaki rüyaya geçiyorum ben hemen.
Geçelim.
Zincir Kıran ismini taktım. <laughs>
<laughs> Merakla bekliyorum.
Ben de yani çok...
Zincir kıran. Notumu aldım.
Rüyamda bir gün bir lise kavgasının içinde buluyorum kendimi. Ayırayım derken temiz bir yumruk yiyorum. Sonra ağzımdan kan yerine zincirler çıkmaya başlıyor.
Aa.
Çıkardıkça rahatlıyorum, çıkardıkça rahatlıyorum.
Böyle bir cinli film izlemiştim. Ağzından çivi çıkıyordu kızın.
Dabbe mi ne?
Yok dabbe değil. Bir şey büyüydü ama hatırlamıyorum. Şimdi şöyle ben bütün cinli filmleri bitirdim şu an. <laughs> Hepsini izledim. <laughs> Öyle bir şu an yeni bir cinli film eklenirse haberim olsun izleyeyim yani. Şu an izlemediğim bir cinli film yok galiba.
Ay hayatta izleyemem.
Ben hiç izleyemem.
Vallahi Beddua'ydı filmin adı.
Önemli bir rüya. Böyle hani yetişkinsin, liseye gidiyorsun, ortaokula gidiyorsun rüyana, bunlar önemli. Burada bir travması var bir defa. Susmuş, konuşamamış, belki orada bir baskı altındaydı. Belki öğretmeniyle problem yaşıyordu ya da bir grubun içerisindeydi, söz hakkı tanınmıyordu. Çocuk burada içini kusmuş yani. Rahatlıyorum diyor ki bence de şifalanmış olabilir rüya içerisinde bu arada.
Ne yapmış olabilir?
Şifalanmış olabilir. Yani oradaki o enerjiyi akıtmış olabilir, blokajı temizlemiş olabilir. <laughs> Bakmayın bana öyle ya.
<laughs> Programın adını Rüyalarda Buruşalım değil de buruşmuş mu? Programın adı neydi ya? <laughs> Programın adını Rüyalandım koysak. <laughs>
Ama evet sonra evet.
O başka manalara geliyor aşkım, sen <laughs> yanlış anlaşılmasın.
Evet onu biliyor.
<laughs>
Arkadaşlar sizce bunu bilmeden bu şakayı yapmış olma ihtimali var.
Sonra
Bir de bana açıklamaya çalışıyorum.
Bunu bilmeme ihtimali yok tabii ki de.
Tamam.
<laughs> Bunu yani sen bilirsin, biz bilemeyiz bunu. <laughs> Öyle bir yerdeyiz yani. Bana daha BDSM arzuları olan bir insanmış gibi geldi sürekli.
Uzmanı burada, sen kendi şeylerini burada.
hayır. BDSM gibi gelmedi bana. Çünkü tabii şimdi rahatlıyorum diyor da
Bana da hiç gelmedi. Ne bir aklın fikrin nerede? Hocam biz devam edelim.
Zincirler var.
ama ağızdan çıkıyor.
Çıkardıkça rahatlıyor. <laughs> Bilmiyorum.
Yani pranga. Zincir dediği şey aslında prangaları. Onu bloke eden şeyler işte.
Ama ağzının içinden çıkarıyor yani.
İşte o bütün o söylemek istediği her şeyi ağzından çıkartıyor. Çok tutmuş içinde.
Çok önemli bir şey bu. Ben de hep uyumadan önce gün içinde ettiğim kavgalarla keşke onu da söyleseydim. Bir şey hep olur bende.
Keşke diye bir şey yok.
Yine söyleyememiş ki.
İptal, iptal.
<laughs> Yani yine söylememiş ki rüyasında görmüş gitmiş yani.
Aa öyle düşünme. Sonra bak ne diyor orada?
Neyse senede bir böyle rüya görürsün.
Rahatlıyordum diyor.
<laughs> Söylemek istediği her şeyi orada rüyasında çıkartır falan.
Şifalanın.
Evet.
Sana da tavsiye ediyorum. <laughs> Söylemek istediğin şeyleri.
Zincir çıkaran olsun mu? Evet, zincir çıkaran.
Zincir çıkaran mı? Siz zincir kıran beğenmediniz.
Zincir çıkaran olsun. Ne diyeyim?
Zincir çıkaran tamam.
Adına mı takıldınız şeyin, rüyanın?
Bu çok ponçik bir rüya.
Hı hı.
Sıradaki
Ponçik.
Ne?
sürekli her ay düzenli olarak rüyasında kedisinin öldüğünü görüyormuş ve
Ha.
Ay.
kanter içinde uyanıyormuş. Ama her ay yani düzenli bir şekilde bir korkusu var demek.
Hı hı. Hı hı.
Evet, aynen.
Tamam. Ya bir
Bir de hayatında tek önemli şey kedisi de olabilir belki, bilmiyorum.
İşte çok fazla bilmiyoruz, evet.
hocam üzecek dost acı söyler. Söyleyin kediniz ölecek değil. <laughs>
Yok, <laughs> kedisi ölmeyecek ama tabii şöyle de bir şey var. Bu kadar korkması iyi de değil kuantum olarak yani.
Şeker değil mi hocam?
Ya eninde sonunda olacak da bir şey bu arada yani.
Evet.
Hani
Evet ya.
Yani
hiç olmayacak bir şey düşünmüyor.
hiçbir şeye bu kadar bağlanmamak gerekiyor.
Ya bu öyle sadece boş bir program değil arkadaşlar. Gördünüz mü tavsiyeleri?
<laughs> Ya bir şeyin kalmasına da gitmesine de gönüllü olduğun zaman her şey akışta olur.
Ya. Hocam bunu bir not alabilir miyim? <laughs> Ya şey vardı ya. Bu neydi? Pandemi döneminde Türklere Covid bulaşmayacak diyen bir adam vardı. Programa katılıyor ve saçma sapan bir şey söylüyor. Hocam ben bunu bir not alayım diyen bir adam vardı. <laughs> Ona döndüm ya.
Ateist arkadaşımızdan gelen bir. <laughs> Evet, nasıl bu sefer beğendin mi isimlendirmemi?
Ateist.
Devam edelim.
<laughs>
İçeriği merak ediyorum şu an.
Merak ettim.
Rüyamda babamla birlikte Halep'e gidiyorduk. Bizi bir ateist Halep kahvecisinden aldı. Evine götürdü ve
Ateist olduğunu nasıl söylemiş? Bu avukatların ve doktorların ben avukatım, ben doktorum diye her yerde söylemesi gibi ateistler de ben ateistim.
merhaba ben ateist falan. <laughs> Öyle selamlayarak gelmiş galiba. Halep kahvecisinden alıp evine götürdü. Tombik salam yedirmeye çalıştı zorla.
Not alıyorum.
Tombik salam şey mi oluyor? Mehmet Ali Erbil'in Çarkıfelek'te seyircilere yedirdiği tombik salam olmuyor mu?
Not alıyorum. Bilmiyorum ama Tommy olabilir. Olabilir.
<laughs> Bilmiyorum, şeylerde satılan sürekli böyle neydi o patatesler, tombik salamlar falan öyle şeyler yok mu?
Nerede patates?
Hazır. Ben o kadar şey değilim, fast foodçu değilim de.
Ne?
Markette mi?
Yani hani ne bileyim salamlı ekmekli öyle bir tombik salam diye öyle bir
Patates mi?
Ha.
şey yok mu acaba?
O aç bitir lan.
Hayır. Aç bitir var. Aç bitir.
Evet, Pınar'ın da keşke <laughs> Pınar'dan da bekliyoruz arkadaşlar. <laughs> Pınar aç bitirden.
Neyse. Zorla tombik salam yedirmeye çalıştı. Çok tuhaf bir gıda eylemine maruz kalmıştım. İşin ilginç yanı rüyamda bu suçu DAEŞ üstleniyordu.
Bu kadar küçük şeylerle ilgilenmez diye düşünüyorum DAEŞ.
Tombik salamla bir duygusal bağı var galiba. <laughs> Öyle düşündüm ben ya.
Ya reklamları izledi ya bir program izledi sonra uyudu kaldı herhalde. Çözemedim.
O programlar, o reklamlar daha sonra yasaklandı mı?
Yani
Ben şeyi hatırlıyorum. Bu Şahin Sucuğun bir reklamı vardı. Böyle gece 1-2 gibi bir izle.
Evet.
Acıkmaz bu çocuğum.
mangalda böyle.
Ya inanılmaz bu sucuk yağı, banı, o ekmek, ekrana bakıyorsun.
Reklamlara döndük.
Ay çok kötü, evde sadece böyle süzme peynir var ama süzülmüş suyu da kokuyor falan, o var dolapta. Çok kötü bir an. Onlar yasaklandı diye oldu ya.
Bilmiyorum, mültecilerden etkilenmiş olabilir ama yani Halep'e de gitmiş bir yandan.
Haberleri izlemiş. Yani Halep.
Bu sefer de biz gidiyoruz demiş ama.
Bir ateist, Halep, Tombik
Dinle, yani kafası çok karışık
Ya ben çok
Salam,
olabilir.
boş kaldım ya böyle.
Daesh.
Benim önümde sadece kahve bardağı var.
Siyasi,
Hoca bir not alıyor, sende tablet var.
yani siyasi bakış açısı olabilir, kafası çok karışmış olabilir, bilmiyorum. Yorumlayamadım bunu. Tombik Salam her şeyi bozuyor.
Tombik Salam her.
Evet, yani Tombik Salam olmasaydı belki bir şey yapabilirdik ama Tombik Salam
<laughs>
Hocam Tom Salam çok önemli.
bozdu.
Aç bitir daha önemli. Pınar bekliyorum. <laughs> Bunları es geçmeyelim lütfen.
Bir tombik salamla barışsan bence.
<laughs> Evet, bence de evet, orada bir şey var.
<laughs> Bir al karşına al konuş yani tombik salamla.
Gıda eylemi falan, haberler izlemiş.
Hocam bilmiyorum öyle de
Twitter'da takılmayı azaltsın.
Yani başka
hiç de şey yokmuş. Bunun altında herhangi yatan bir şey yokmuş yani. Ve çok sikim sonik rüyaymış falan.
korku yok, bir şey yok. Kafası karışık. Kafası karışık.
Kafan karışıkmış bu kadar. <laughs>
Var ya, tanımadığımız kişiye attığı rüyadan teşhis koyuyoruz. Böyle program müthiş ya. Tam sevdiğim şey.
Eyvah.
Ghost. <laughs> Rüyanın isimlendirmesi.
Evet. Okey.
Rüyamda crush'ım beni ghostluyordu. Sabah uyandım engellemiş. Ama sadece bir uygulamadan engellemiş. Diğer uygulamalardan değil. Ne yapsam sever değil mi diye bir... Nerede o bir arkadaşımız?
Hangi uygulama diye detay alabilir miyiz şimdi hocam diyecektir.
Evet, merak ettim.
Hocam diyecek de yani sonuçta şu an burada değil kendisi.
İşte böyle işte detaylı yazsınlar bize.
<laughs> Ya bize biraz detay verin, bu nedir ya?
Evet arkadaşlar, rüyaları detaylı yazın.
Bence kesinlikle detaylı yazmaları lazım.
Nasıl ghostluyordu seni yani? Bir onu anlat bize. Değil mi?
İşte koktu, başına gelmiş.
Yüzüne mi bakmıyordu yoksa mesaj atıyordun cevap mı vermiyordu? Bunlar önemli detaylar değil mi hocam?
Bir de şey de tuhaf. Tek uygulamadan niye engellesin? Ama sadece en çok konuştukları yerden engellemiş.
Umudu var, umudu.
Hangisinin?
Kızın, yani kız yazıyorsa bunu hani bence onun bir umudu var. Diyor ki ama sadece diyor bir şeyden.
Cümle içinde crush ve ghost kelimelerini kullandığı için kız yazıyordur diye düşündünüz değil mi?
Bence öyle. Yani ghostladı beni.
<laughs> Şey, erkek yazsa şey, şu cümle şöyle olacak gerçekten.
Yani bir erkek ghostladı demez. Cevap vermiyor bana.
Ya bir tane sevdiğim vardı, beni siklemiyor artık. <laughs>
Ama bence kız yazmış olabilir çünkü yani hani bir uygulamadan engellemiş ya, bunu sadece bir erkek <laughs> yapar. Bir kız olsaydı bütün uygulamalardan
Bravo.
Ha bak
engellerdi.
İşte bu.
işte doğru.
Bu işte ben şu an tam yani bence doğruyu.
Gerçekten ben çok sığ bir bakış açısıyla yine kaldım. Bayram artık <laughs> bu programdan senin yerine yok.
Yani ama bir kız yapsaydı şunun için yapardı. Benimle ilgilen. Hani seni bir uygulamadan engelledim.
Evet.
Bir de erkek bunu fark edene kadar muhtemelen <laughs> bayağı zaman geçebilir yani.
Evet öyle. Doğru.
Ben olayı bile anlayamadım şu an, öyle söyleyeyim sana.
Hemfikirim Nebiyeciğim. Tamam, bu konuyu <laughs> geçelim.
Hayır, bir kız bir uygulamadan engelleseydi diyorum, ilgi çekmek için yapardı ama bu erkek de onu anlayana kadar diyordum hani.
Bu mesajı algılayana kadar yani.
Anladım.
Rüyalarda Buruşuruz programının sonuna geldik. Bir sonraki program için bize yorumlarda DM'den rüyalarınızı atmayı unutmayın. Rüyalarınızı atarken detay bilgiler vermeyi de unutmayın. Tabii ki de programı beğenip paylaşırsanız, bizi takip ederseniz çok hoşumuza gider.
Detay mesela ne gibi bir detay? Cinsiyet, boy, kilo, yaş. Sen kendine birini mi arıyorsun? <laughs> Yani bu nasıl bir...
Ama yok, cinsiyet ve yaş önemli.
Ha?
Cinsiyet ve yaş önemli.
Tamam.
Ve detay önemli.
Evet, bana talip olmak isteyenler ayrıca...
Yine azarlandık biz. Yine azarlandım ben.
<laughs>
Aklına soktun.
<laughs> Aynen.
Hayır, bitiremedim ya. <laughs> Bitiriyordum, bitiremedim onun için oldu. Bitirdik.